Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün evet bakalım Fredrinn'de neler var. Tanklamak mı? Tank özelliği mi? Var. Hasar mı? Var. Mobilite mi? Var. Kitle kontrol mü? Var. Agresif mi? Var. Defans özellikleri mi? Var. Yok, yok, yok var mı? Yok. Bir tek yok yok galiba. Böyle abidik gubidik saçma sapan bir kahraman. Bana kalırsa her maç banlanması gerekecek kadar güçlü bir kahraman. Ama tabii paşa gönlünüz bilir. Şimdi arkadaşlar çok keskin fiziksel hasarlar var. Evet, her ne kadar büyü direnci ayakkabısının pasifi işime yarayacak da olsa sanki bunu almak da bizi yarı yolda bırakmaz gibi. O yüzden ayakkabımızı bu yaptıktan sonra müsaadenizle direkt bir vahşi güç zırhıyla hayatımıza başlayalım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayabusa oynayacaktım ama yakın zamanda oynadığımı fark ettim. Bak Helcurt'u kaç gündür oynamıyorum. Helcurt'u kaç gündür oynamıyorum. Yakındır ha, haberiniz olsun. Gelir. Ondan sonra yorumlarda zırhlı Helcurt oynuyorsun yeter artık falan demeyin. Bayağıdır oynamıyorum. Sırf size laf vermemek için. E kardeş orada ne işin var, canını yesinler senin ya. Güzel. Kaplumbağa için büyük bir artı bu. Kaplumbağa için büyük bir artı ama bakalım bir. Şöyle yükü bir dolduralım da. Hayabusa nerede? Vay anasını satayım ya. Benim hatam ya. Ben ama dedim ki gelmez ya. Adam harbiden geldi öldü yani. Ne kadar ilginç. Vallahi ne kadar ilginç. Buraya Lukas gelir çık. Ya hiç beklemiyordum ya. Hani elimi çekmiştim ya. Böyle hiç böyle bir beklentim olmadığı için. Ne garip adamsın ya. Aldın da öldün. Değdi mi? Bilemiyorum yani aslında şimdi darlayabilirdik aslında burayı. Gel bakayım bir ya. Pençe de geliyor. Yine gitti bizim. Tamam. Zahmet oldu arkadaşlar. Güzel. Tamam, iyi ki darladık ya burayı. Devam da ederim ben buradan. Şu an burada kimse... Aha burada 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 burada. Ha, Beatrix buraya gelmiş. Yetenek atar mı? Güzel.
Gelmedi. Güzel. Ulan kaplumbağaya geliyorsun, buna gelmiyorsun. Niye gelmiyorsun? Hiç. Turşu seni. Vur, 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 vur. Tamam. Mesela Fredrinn'le alakalı şey söyleyeyim arkadaşlar. Aslında Fredrinn de bunu bir videoda böyle önüme çıkan bir kısa shorts videosunda gördüğümde fark ettim ve onu da denemek için aldım geldim. Ultileri çok tutturamıyordum. Meğersem onu millet şu şekilde komboluyor yani. Mesela bunu atıyor, kaldırdığında vuruyor ya da üçüncü yeteneği bastığında vuruyor ki çok mantıklı. Öyle bütün skorları öyle aldım şu an farkındaysanız. Böyle çok bambaşka bir güç haline geliyor ultisi. Durdurulamaz bir hale geliyor yani. Şimdi bak bu gölgelerini attı. Aha benim yavru uyandı. Kardeş sana bir tane daha kaplumbağa çaldırırsak başımız belaya girecek. Biz bu ADC'ye hiç gidemedik ya. Ama ADC'yi kesmedik değil yani. Ultini bas. Aa, yazık lan. Kanka bak şu an sen tehlikedesin mesela. Bizim XP'miz kim? Vexana mı? <laughs> Oyunu o kadar domine ettim ki. Bunun eksikliğini yaşamıyoruz bile yani şu anda. Vay arkadaş. Kahin verebilirsin. Güzel. Bu bozulmuyor ya. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Tamam. Patrick de burada düşmüş bu arada. Abi mükemmel bir domine etme kahramanı ya. Gerçekten. İyi iyi, ben bunu tanıtayım da siz bunu banlayın. Bazen boş ban atıyorsunuz. Adam mesela ilk pikte adam gidiyor Lancelot banlıyor. La banlama kardeşim, bırak, karşı zaten banlar yani Lancelot salmamak için. %90 ihtimal banlayacaktır. Orta koridor gitti. Vay arkadaş ya. Kaş yaptık yine gözümüzü çıkardılar. Ya onu da mı biz yapalım? Onu da bir zahmet birileri yapsın da. Neyse. Benim de gezmeni gerektiren bir şey yok ama. Abi bizim çocukla beraber girdik. Ondan bende gözü yok galiba. Buff'ım nerede? Abi nasıl cesaret edebiliyorlar ya? Bak bütün oyunu şu an ben oynadım. O yüzden böyle sanki önde değilmişiz hissiyatını alıyor musunuz? Baksana zaten. Görsene. Şuna şimdi ben oyun mu kazandıracağım bu lavuğu? Ya işte. Yapacak bir şey yok ama. Kazanacak. Sakın ulti multi atayım deme ya. Gerek yok. Tamam. Görüyorsun değil mi Eudora'yı? Neyse.
Böyle oldum var ya, bazen şey diyorum ya. Çık la, çık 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 çık. AFK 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 çık oyundan. Kaplumbağaya gitmemiz lazım ya. Önce midi itelim mi? Midi itelim. En azından Angel'am var, o benim için çok iyi haber ya. Onunla beraber bir şeyler yapmaya çalışacağız. 1860. Videoya beğeni at. Ben doldurayım yükleri bir. Tamam. Şu yük full gezelim arkadaşlar. Nerede acaba Hayabusa falan? O Hayabusa aşağıda. Belki de buna pençe atmama bile gerek yoktur. Ne yapacağız şimdi? Yansıma zırhı ver bir tane. Abi bunu da çalacak bunlar ya. Abi bunların hiç vicdanı yok ya. Bot mu oğlum bunlar? Ha? Ne yapmaya çalışıyor bunlar? Savunmaları artırma. Büyücüleri kimdi bunların? Odette. Hasar da vurur ya. Vurmaz da değil. Baksana abi, bütün oyunu bunlar domine ediyorlar ha. Harita bunlarda yani. Gerçekten harita bunlarda. Eyvah eyvah ya. Bunu da alacaklar ki bunlar. Kardeş uzaklaşsanıza ya. Allah Allah. Dışarıda. Küçük çocuklar yine bağırıyorlar. Çok güzel. Çok çok iyi oldu onun ölmesi bu arada. Abi yük doldurup gezmem lazım. Bir gel bakayım, bir şey diyeceğim. Diyemedim. Bir yakalasaydım. <laughs> Kafana tek yiyecektin ama. Hadi yine iyisin. Burayı itebiliriz ama aşağıdan Hayabusa da gelecek. Nerede bu? Burada. Tamam, alt kuleyi açarız. Onu da açamazmışız. Vur. Tamam. Kimse yok. Tamam abi, şu an buraya... Bence orayı minyonlar açamaz mı ya? Güzel. Lord'a koş. Lord'a koş. Gel Lord'a benimle. Çetin de kapalıymış bu arada.
Abi yardım. Gel buraya. İki tane abi Vexana Eudora. XP'miz Vexana şaka gibi. Güler misin ağlar mısın ya? Bunun bu Lord'a vurduğu maksimum bir hasar var mı? Oğlum kesmişiz zaten. Abi. <coughs> Neyse. Vur. Allah'tan gerekli adamları kestik de o şekilde Lord'a girdik. Yoksa belki de çaldırmıştık. Red alıyor ya. La oğlum uzak dur şunlardan ya. Allah Allah. Oo, oo. Bunlar iyi vuruyor. <laughs> Arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bunlar iyi vuruyor. Evet, burada yine yükümüz gidecek. Yani buradan böyle bir item. Sen bir tane kanat ver bana ya. Ya büyü savunma itemi sadece bunun için. Niye bana ulti attı bu? Saldıramayız ki oğlum. Kimle saldı? Ben bunlara güvenip oraya gitmem yani. Oyun kaybettirmekten başka bir şey yapacaklarını sanıyor musun? Kanat yapsak bir tane de sonra ne yaparız? Alacakaranlık. Evet buraya da şu mini kule bir şuraya açsın artık ya. Şöyle gidelim yukarıya doğru. Git git oradan durma. Orada durma. Kanat yapalım. Bu ultiyle daha efektif kullanabileceğimiz anlar buluruz belki. Serk, K, Serk, Kes. Ne yazıyor? Gökbörü mü yazıyor orada? Leslie'ydi. Cyclops geldi falan. Hiç bilmiyorlar ya. Hiç hiç sıfır yani. Bu yükle bu şekilde buraya saldırmak benim sadece sonumu getirir bu arada. Kanka sen niye bana ulti atıp duruyorsun kuzum? Bu yükle giremem ki oraya. Girdiğim an direkt ezecekler kafamı da. Hayır, duramayız orada ya. Bunlar da şey, biz de ölümsüz değiliz sonuçta da. Öyle bir şey yok. <clears throat> Şuradan yine şeyi alalım. Yükü buradan bir dolduralım. Aha. Aa. Yok abi. Mümkün değil. Ben vururum sandım ama.
Nasıl kazanacağız? Ben şimdi size soruyorum. Elinizi vicdanınıza koyun. Ta oyun başından beri zaten söylüyorum ki bu maç sakat. Neden? Çünkü çok kötüler. Yoklar. Yani ben o kötü olduklarını gayet anlayabiliyorum. Böyle şey olarak değil yani. İlla böyle bir facia bir iş yapmalarına gerek yok. Adamın joystick hareketlerinden de anlıyorum. O adam kötü yani. Bak attığı ultiye baksana. Bak. Görüyor musun bak. Oyun bitiyor ama o canlarını koruma derdinde. Şimdi şu oyun lost muydu yani bunun hakkı? Bu muydu yani? XP ve Xena ile oyun mu oynayacağız? 200 yıldızım ya. Ya bağırmak çağırmak istiyorum ama ne fayda ki yani. Ne olacak? Ne olacak yani? Son fayda saldırdığım için mi kaybettik sizce yani? Bu mudur? Zaten Beatrix bizi yine parçalayacaktı. Hoş değil ya. Gerçekten böyle kaybedince üzülüyorum yani. Ne bunların ligleri? Mistik, zafer, zafer, zafer. Biz yüceyiz. Karşıda ne var? Zafer, zafer, zafer. Yüce, yüce. Diyecek bir şey yok. Geçelim ya. Fredrinn banlanıyor arkadaşlar. Kalmadı. Yeter yani. Tadımı kaçırdı zaten maçın iğrençliği. Hiç oynayasım da yok. Lukas aldım. Ya eskisi gibi oynanmıyor. Ama eğer iyi başlayabilirseniz, daha doğrusu kötü başlamazsanız eğer hala çok yüksek hasar olan çok güzel bir kahraman bence. O yüzden tercih edilebilir. Ama dikkatli oynamanız lazım. Şimdi ayakkabımızı direkt yapalım büyü direnci. Normalde böyle bu tarz kahramanlarda pençeyi kırmızı yapmıyorum ama hadi bu maçlık böyle olsun. Bum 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 bum. Güzel. Güzel. Hasarı kafi ya kahramanın. Hemen aşağı geçelim. Evet, Van Van'ın olması iyi bir haber değil. Joy'un olması da iyi bir haber değil. Van Van'ı kesmek zor. Ama Leste yukarıda hakkını veriyor. Eline sağlık. Joy'un da hasarı yüksek. Ve bu kahramana malum AD kasıyoruz. Hasar kasıyoruz. Onu kasınca da birazcık problem olacaktır. Şu pençeyi atayım. Kaplumbağa daha çok var. Ya bunu aslında koridorda misillemeyle oynayacaksın ya. Dikkatli oynayacaksın. İlk maçta karşımda Lukas mı vardı ya? Bronz mu aldı ya sanki? Yanlış mı hatırlıyorum? Aradan az bir şey zaman geçtiği için maçlar arasında unutuyorum ben onları. Bu kaplumbağa burada arkadaşlar. Gideceğimiz bir yer yok yani. Buradayız mecbur. Mecbur buradayız. Bum bum bum. Gel. Şimdi yalnız ben buradan hasar yiyeceğim. Ondan sonra burada birazdan güme gideceğim birileri gelince. <laughs> Hayırlısı bakalım oynayalım. 1380. Pençe atmama sanırım gerek kalmadı.
Hadi ya. Ya abi ne güzel de iş çıkartmıştık. Sen niye arkaya geçtin dostum? Ama of. Ya ben olsam ben de arkaya saldırırdım. Orası ayrı bir konu da. Buraya bir tane vursaydın şaheser çıkmıştı ortaya ya. Neyse. Sağlık olsun. Burayı kaybettim diye saymıyorum. Orada bir şeyler dönüyor. Ama maalesef buff alacağım. Tamam. Ben vuracağımı vurdum. Denedim aslında. Belki Benedetta'ya yardımcı olurum diye ama maalesef Benedetta'nın da hasarı oraya yetişmedi. Sorun değil. Hala güçlü ya. Hala tatlı bir çar. Sevdim ben. Sezon bitiyormuş ya. Ulan ne ara biz global Helcurt Melkurt kastık da o günlerden 3 ay geçti ya. Ulan bu zaman nasıl akıyor ya? Bu zaman zaman fark ettiğimiz zamanın akışı konusunda bu çaresizliğimiz beni biraz üzüyor ya. Hep böyle şeyler fark ediyoruz. Ulan ne kadar çabuk, ulan ne kadar, ne kadar, ne kadar geçmiş, ne kadar geçmiş, ne kadar geçmiş. Her türlü zaman geçiyor. Şu damlaya damlaya göl olur atasözünü hayatımızın her yerinde bir şekilde bu zamanın akışından ders alarak uygulamak lazım ya. 3 ay geçmiş. Ne planlar yapılırdı, ne gelişimler kat edilirdi. Hey yavrum hey. Geliyorum oraya. Güzel. Yat aşağı. Güzel. Güzel. Hala bence hasarı gayet yüksek. Çok çok yüksek. Seviyorum ya. Vallahi sarıyor oynaması. Girelim kaplumbağaya abi. Pençe yok ama sorun olacağını sanmıyorum. Kötü oynadı. Pençem yoktu zaten. Vallahi. Oo güzel kestiler onu. Nasıl kestiler lan? Yetenekleri vardı, atıp çıkmıştı oradan. Mavi var da şu adama bir hasar deneyelim mi? Düz kesebilir miyiz sizce ultisiz?
Anladım. Tamam. Ben bir çıkayım. <laughs> Oğlum daha niye geliyorsun ki yani? Sebep ne ya? Gelsen ne oluyor? Yine ben tek de keserdim ki seni bu arada orada. En azından ölmezdim yani kesemesem bile. Çok gereksiz bir hamleydi bununki de. Güçlü ya. Harbiden güçlü yani. İlk yeteneğinde o pasif doldu. İki yük dolduktan sonraki attığı şu vuruşu var ya ultisindeki. O aşırı güçlü. Zaten gücü oradan geliyor yani kahramanın. Çok büyük oranda. Bak şimdi. Baksana. Bam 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 bam. Gitti. Çök kuleye. Sur vermeliler ama verirler mi? Baksana şuna oğlum. Lan vursana lan. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Of. One man'a vurduğum hasara bak. <laughs> Ben daha girmeyeyim oraya ya. Tamam. Aa, ölmem değil mi? Ölmem. Ama oraya düz girersem %90 ihtimalle öleceğim. Dur bakalım bir şey çıkartabilir miyiz buradan? Tamam. ABS salak bir ara. Gel. Gel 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 gel. Olmuştur diye düşünüyorum. Kaplumbağa alıyor. Ya Lord alırdık ya. Öndeyiz zaten. Çok büyük bir aksilik olmazsa oyun büyük ihtimalle bitecektir. Umutsuzluk versene. Tamam. Pençe de atmadım. İyi ki bende kaldı. Durun bir yav. Ne oldu yav? Joy abi. Güzel. Kitle kontrolünden dolayı. Abi çok vuruyor ya. Umutsuzluğu bu yüzden çıkıyorum zaten. Buraya saldırmışlar bu arada.
Güzel. Vur. Bu var ya, bu oynanır ya. Bu zaten banlanmıyor da. Bunu alacaksın. Bunu da yeni sezonda global kasacaksın. Harbiden bununla oynanır yani. Varsa birkaç mekaniğe, trik noktaları, birkaç böyle globalin videosuna bakarız. Alır bunu oynarız da. Oynar mıyız? Dur bakalım şimdi. <laughs> 2K vuruyor. <laughs> 2K vurdum lan. Bam bam ölmedi ama. Biz oyunu eritemiyoruz bu arada, farkında mısınız? Adam gibi kuleyi açmamız lazım. Hadi cıvımaya gerek yok. Sonra maçlar dönüyor bir anda hiç alakasız alakasız yerlerden. Gerek yok kaybetmeye ya. <clears throat> Aurelius. Lord'a gel. Çok güzel, çok güzel ve çok güzel. Çok güzel işte. Çok güzel. Şunu alalım. Joy Moy gelirse buradan sekmesin. Joy nerede? Bilmiyorum. Bunu da geçemedik. Joy aşağıda geziyor. Tamam, Lord'u zaten alamayacaklardı. Gelemeyeceklerdi de. 7-7 etmiş oldular. Güzel. Kanat yapılır. Aslında hasarı devam ettirmek babında. <laughs> Kötü oynasam bile önde olduğum için şu anda hiçbir şey yapamıyorlar. Joy aşağı itiyor. Kulenin patlaması var bu arada. Joy'un hamlesi bu. Şu an bizim Lord hamlemizden daha etkili bile olabilir. Ama devam etmedi oradan. Güzel. Tamam. Tamam. Bekliyorum. Uygun bir anı. Güzel. Çok güzel. Bitti. Güçlü ya. Sahiden güçlü yani. Hala çok fazla iş yapabilir. Ama tabii kestirebilmek lazım hasarını. Nerede gireceğini, nerede çıkacağını. Yoksa bir iki kere bir geri düştün mü hayatını söndürürler adamın. Hiç affetmezler yani. <coughs> Güzel. Bakalım hemen bu hasar tablosuna. Ne güzelmiş lan buradaki portre. %33. Gayet kafi. Ve görüşürüz. Allah'a emanet olun.